Ben bu çağın en kırılgan yanıyım. İçimden hiç gitmez uzaklara gitmek kıvranması. Hiç gelemem gittiğim yerden. Sözgelimi yeni yeşermiş bir bahçeden, her ton maviden yapılmış bir iç ve bir küçük ülkeden. Seni de severim ama bu arada sen kimsin? Kulağımda sesin yankılanıp durur durmadan. Gözümden gözlerin geçer, bulutlar geçer içimden. Ben bu çağın en yanık yanıyım. Suretine ayna beğenmeyenim. Saçlarına yakışacak bir ırmak bulamayan. Sana da inanırım. Ama bu arada öyle güzel göç ederim ki sözlerine, bir daha gelemem gittiğim hiçbir yerden. Ben bu çağın çağ dışısıyım. Ondan sevmez şehirler beni. Ondan sevmem ben şehirleri. Köylülerle olan vebalı temasımı saymazsak, aşağı yukarı kimsesizim bile denilebilir. Annemi severim ama annemin kalbindeyim. Kuşlara bakarız, incecik ağlarız annemle. Bir de onu yavaş yavaş öldürmesem. Kalbindeyim dedim ya, sanırım ölüyoruz annemin kalbiyle birlikte. Ruhum bu çağın en kurak kesitidir. İçimden savaşmak gelir de kıyamam, kıyamam çocuk ağlamasına, kadın ağlamasına, annemin ağlamasına. İçimden bağırmak gelir. Ruhum bu kentin en kurak yeridir. Bağırmak, bağırmak, bağırmak gelir içimden. Annem kalbimin en güzel yeridir. Seni de severim bu arada. Ölesiye severim. Kırk eza, bin cefa severim seni. Gözlerin geçer göz pınarlarımdan.
Turgut'u, Edip'i, İsmet'i, Fazıloğlu Necip Bey'i, Maraşlıların tekmil cümlesini severim. Damarlarımda yangınlar kundaklar onlar. Evliya vardır ve birdir. Baha bir o kadar diridir. Lidar diye biri yakar son zamanlarda içimi bir de. Hüzne büyük saygım var. Ben bu çağın en neşesiz yeriyim. Her ses bende bir ilk ya da sonbaharı uyandırabilir. Annemin adaşıdır ruh ikizim. Ne tesadüf. Yabani bir anlamla yaklaşırım elektrikli aletlere. Koşarım karnına bilmecelerin. Saçlarıma bin volt ceryan yemek isterim. Ne tuhaf. Durmadan ölmek isterim de. Feyiz tutar beni, bırakmaz. Ben bu çağın en kısacık yeriyim. Ömrüm bitmek bilmez. Melekler görünmez bana. Dünya sarılır sarıldıkça sırtıma. Seni de severim ama. Sen kalbimin en içindesin. Sana şarkılar, şiirler söyleyesim. Masallar anlatasım. Saçlarına doğru secde edesim. Kalbinde kalıp ölesim var. Annem martı sever. Çok az görmüştür martı. Ama olsun, yine de sever. Ben seni severim, annemi severim. Senin ve annemin gülmenizi severim. Çok az görmüşümdür ama olsun, yine de severim. Aklıma zaman takılır, bunalırım. Mekan takılır, bunalırım. Ben bu çağın en mekanik yanıyım. Ucu yakılmış bir mektuba benzetirim kendimi. İşlenmiş bir mendile ya da dişlenmiş bir elmaya.
Mendilim işle yolla mendilim, işle yolla işle gümüşle yolla diyar yar, haldan bilmez diyar yar.
Söz anlamaz ne çare. İçine beş elma koy içine, beş elma koy birini dişle yolla diyar yar. Haldan bilmez diyar yar, geçti ömrüm ne fayda.
Ben bu çağın çok öksüzüyüm. Babam en çok kızını sever. Zaten her baba en çok kızını sever. Her kız en çok babasına aşık. Ben bunun anlamını anlıyorum da ve fakat anlatamıyorum bir türlü babama. Annem beni anlar ama. İçimde yanan şeyi görür o. Ben bu çağın en ağlak yanıyım. Gözyaşım akmaz, kas katıyım. Bin savaş çıkar her gece düşümde. Bin bir bela alırım her nefesimi. Sigaraya son vermeyi hiç düşünmem. Seni sevmekten vazgeçmeyi hiç düşünmem. Anneme sızlanmaktan, anneme sızlamaktan hiç vazgeçmem. Ben bu çağın en onulmaz kısmıyım. Ben bu çağın yıkık dökük yanıyım. İçimde türlü deprem. Her an göğe bakarım dursuz duraksız. Gökten de bana bakan biri var mı diye.